Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicilerimiz, sosyal medya mecralarından takip eden takipçilerimiz, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, selamet, afiyet ihsan eylesin. Bedenlerinize sıhhat lütfetsin, ailelerinize huzur, saadet nasip eylesin. Cenab-ı Hak kazançlarınıza, kazançlarımıza bereket versin. Helalinden kazanmayı, helal ve meşru olan yerlere, hesabı verilebilir yerlere harcayabilmeyi nasip eylesin bizi. Rabbim her yaşadığımız günün bizi kendisine yaklaştıran gün olmasını, her geçirdiğimiz anın bizi rızasına, rahmetine, mağfiretine, cennetine yaklaştıran anlar, günler olmasını nasip eylesin. Rabbimiz yaptığımız hatalarla, işlediğimiz günahlarla, düştüğümüz haramlarla rahmetinden mahrum olmaktan, mağfiretinden mahrum olmaktan, cennetinden mahrum olmaktan muhafaza eylesin bizi. Allah Celle Celaluhu nefsimize uydurmasın, şeytanın adımlarına tabi tutturmasın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendi emir ve yasakları istikametinde bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin her birimize. Kıymetli dinleyenlerim, yine her zaman olduğu gibi Diyanet radyolarımızın Ahmet Hamdi Akseki Camimizin hemen altındaki stüdyolarından sesleniyoruz size. Diyanet Radyo mikrofonlarından sesleniyoruz size. Arkadaşlarımız kayıt masasında her programı size ulaştırıyorlar, birlikte ulaştırıyoruz. Ellerine, kollarına, yüreklerine sağlık. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onları da bizi de sağlık, afiyet içerisinde canlarımız tenlerimizde kaldığı sürece son nefesimize kadar rızası istikametinde istihdam eylesin. Yolunda koşturmayı nasip eylesin. Yanlışların içinde efendim hesabı verilemeyecek işlerin peşinde olmaktan bizi de, kardeşlerimizi de, dinleyicilerimizi de, her birimizi muhafaza eylesin. Nisa suresinden şöyle bakıyoruz, ayetler okumaya devam ediyoruz. Siz okuyun lütfen evinizde. Ben böyle herhangi bir şey içerisinde, bütünlük içerisinde, yani bir konu bütünlüğü gözetmeksizin böyle bakıyorum. Bu ayeti konuşmamız daha kolay olur diye düşündüğümü kendi aklımdan o ayet-i kerimeleri paylaşıyorum. Maksat Nisa suresinin ihtiva ettiği konuların bir kısmı hakkında en azından bilgi sahibi olmak, hem de dikkatimizi Kur'an-ı Kerim'e çekmek. Kur'an-ı Kerim hakikaten hayatımızın her anına ve alanına dair düzenlemeler koyar. Efendim mesajlar verir. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de dünyamızı mesut kılacağımız, bahtiyar kılacağımız, huzurlu kılacağımız prensipler koyar, kurallar koyar, efendim tavsiyelerde bulunur. Sadece dünya değil ki, zaten bizim bakışımızla bir mümin olarak hayat dünyadan ibaret değil, ahiretimizi de mesut ve bahtiyar kılacak kurallar bütünüdür, mesajlar bütünüdür Kur'an-ı Kerim. İnsan güzel okursa, doğru anlarsa, iyi niyetle, ehliyetle güzel yaşamaya çalışırsa Allah'ın izniyle sapmaz, ayağa kaymaz. Yanlış yapsa bile toparlar, yine ona yönelir. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Cenab-ı Hak Ankebut suresinin sonunda bizim için mücadele edenler, bizim rızamız istikametinde gayret edenleri yollarımıza ulaştırırız buyurur. Kur'an'la yürümek, onun aydınlığında yürümek, onun rehberliğinde yaşamak, onun hakemliğinde ihtilaflarımızı çözmek bizim için en güvenilir, en emin olan yoldur. Allah başka yollar aratmasın bize. O güzellikleri anlayabilmeyi, kavrayabilmeyi, hayatımızda yaşayabilmeyi, uygulayabilmeyi nasip eylesin. Elbette konuşmak kolay. Hani uzattım bu girişi, farkındayım ama konuşmak kolay. Yani bizim konuşmaktan daha ziyade yaşamaya ihtiyacımız var. Beni İsrail'in bilginlerine, alimlerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu seslenirken elbette sebebin hususi olması, hükmün umumi olmasına mani teşkil etmez. Temel kurallarımızdan bir tanesidir. Yani bir ayetin özel bir sebeple gelmiş olması, ayetin ifade ettiği hükmün genel olmasına engel değildir. Dolayısıyla bizi de kastediyor, bize de söylüyor. Buyurur ki: اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Yani insanlara iyiliği emrediyorsunuz, kendinizi unutuyor musunuz? İnsanlara iyiliği emrediyorsunuz, kendinizi unutuyor musunuz? Ve entum tetlûnel kitab. Bir de kitap okuyorsunuz. Kitabı okuyorsunuz siz. Allah'ın indirmiş olduğu kitaptan haberiniz var sizin. Elinizin altında, gözünüzün önünde. Yani bazen zihninizde, bazen efendim satırlarda, bazen işte raflarda, neyse. Yani bir de kitabı okuyup duruyorsunuz siz. Efela ta'kilun, düşünmüyor musunuz? Akletmiyor musunuz? Yani bunun böyle olmaması gerektiğini idrak edemiyor musunuz? Dolayısıyla Konuşmak değil yani marifet. Evet, konuşmak da gerekli. Konuşmadan anlaşılmıyor. Konuşmadan meram ifade edilemiyor. Elbette doğru ama bu bir aşama, bu bir basamak daha doğrusu. Yani bunun ötesi yaşamaktır. Yaşanmadığı takdirde konuşmanın çok bir anlamı da yoktur. Hatta insanın sırtındaki vebali artırmaktan öteye de geçmez yani. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapmadığınız ya da yapmayacağınız şeyleri ne diye söylüyorsunuz? Niye söylüyorsunuz? Yapmıyorsunuz. Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Allah katında yapmayacağınız şeyleri, yapmadığınız şeyleri söylemeniz ne kadar büyük bir günahtır. Ne kadar büyük bir günahtır yapmadığınız şeyleri söylemeniz, yapıyormuş gibi. Dolayısıyla insanın çok bilmesi değil marifet, çok konuşması değil marifet, çok güzel anlatması değil marifet. Asıl marifet bu güzellikleri kalbine nüfuz ettirip, yerleştirip eline ayağına yansıtmasıdır. Gözüne kulağına yansıtmasıdır. Diline beline yansıtmasıdır. İnsan bu güzelliklerle hemhal olarak yaşamasıdır. En güzel, en düzgün, en doğru, en cömert, en engin, mütevazi, en efendim iyi gibi enlerle arandığı zaman hiç tereddütsüz kendisini o enlerin içerisine katabilmesidir. En cömert bu. Hani bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam böyle diyor ki bugün oruç olan var mı? Bugün oruç olan var mı? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben ya Resulallah diyor. Efendimiz sorunca ben orucum diyor. Bugün bir cenazeye katılan var mı? Hazreti Ebu Bekir ben katıldım ya Resulallah diyor. Demek ki günün akşamı. Peki bugün bir miskini, yoksulu doyuran, yediren oldu mu aranızda? Ben yaptım ya Resulallah diyor yine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Peki diyor Efendimiz, bugün bir hastayı ziyaret eden, var mı aranızda? Ben yaptım ya Resulallah. Ben bir hastayı ziyaret ettim. Hasta ziyareti yapan var mı? Ben. Cenazeye katılan var mı? Ben. Efendim oruç olan var mı? Ben. Yoksulu doyuran var mı? Ben. Bak şimdi. En derken işte bunu kastediyorum. Hazreti Ebu Bekir'deki gibi.
Efendimiz Aleyhisselam dört sorunun cevabına cevap veren başkaları da vardır ama burada Hazreti Ebubekir'le ilgili olan kısım rivayetlere yansımış. Dört sorunun cevabına da ben ya Resulallah şeklinde cevap veren Hazreti Ebubekir'in bu cevapları üzerine, yani aynı günde bu kadar güzelliği, bu kadar hasleti kendisinde toplayan insanı Allah cennetine koyar buyuruyor. Bir duadır aynı zamanda. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın bunların cennetlik, insanı cennetlik kılacak nitelikler olduğunu ifade etmesidir. Hani burada önceden garanti mi veriyor şeklinde bir şey anlaşılmasın lütfen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hasta ziyareti, yoksulu doyurma, cenazeye katılma, oruç tutma gibi niteliklerin insanı cennete sevk edecek nitelikler olduğuna da vurgu yapmasıdır. Bunun dördünü birden üzerine toplayan bir insan olması bakımından Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimizin de faziletine vurgu yapmasıdır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Dolayısıyla yaşamaktır marifet. Yaşamaktır marifet. Yani niye yığmak, biriktirmek değil. Ne verelim? Ne verelim ya Rabbi? Sana soruyorlar ne infak edeceğiz diye, ne verelim diye. Fazla olanı vereceksiniz diyor. İnsan çoluk çocuğunun rızkını temin ettikten, onların işte ihtiyaçlarını karşılayacak bir miktarı belki bir kenara koyduktan sonra yığması, biriktirmesi, ya böyle bir şey yok. Bu insan ne kadar konuşursa konuşsun ne anlam ifade edebilir Allah'ın katında, değil mi? Biz ahirete inanan insanlarız. Biz ebedi hayata inanan insanlarız. Başkası gibi yaşayamayız. Kıymetli kardeşlerim, her şeyden önce kendime söylüyorum. Biz başkası gibi yaşayamayız. Bak şimdi okuyacağımız ayet-i kerime bu hakikati ifade ediyor. Buyuruyor ki bir seferden sonra herhalde ve la tehinu fi ibtigâil kavm, düşman topluluğunu takip etme konusunda gevşeklik göstermeyin. Düşman topluluğunu, Nisa suresinin 104. ayet-i kerimesi. Düşman topluluğunu takip etmek konusunda gevşeklik göstermeyin. İn tekûnû te'lemûne, buraya dikkatinizi istirham ediyorum. Çok çarpıcı bir ayet-i kerimedir bu. Çok okumamız gereken, üzerinde düşünmemiz, tefekkür etmemiz gereken ayetlerdendir bu. İn tekûnû te'lemûne fe innehum ye'lemûne kemâ te'lemûn. Acı çekiyorsanız siz ey Müslümanlar, yani savaştınız ya da yolculuğa çıkıyorsunuz, işte bir düşmanı takip ediyorsunuz, bu size sıkıntı veriyor. Sıkıntı çekiyorsunuz, acı çekiyorsunuz. Tamam, doğru ama karşıdaki düşman da acı çekiyor. Yani sizinle savaşan ya da yaptıklarından dolayı sizin kendileriyle savaştığınız düşman topluluğu da acı çekiyor. Tamam. Şurası asıl enteresan olan. Ve tercûne minallahi mâ lâ yercûn. Siz Allah'tan onların umup beklemediği şeyleri bekliyorsunuz. Üstelik siz Allah'tan onların beklemediklerini, onların Allah'tan ummadıklarını siz umuyorsunuz, siz bekliyorsunuz. Onların cennet diye bir beklentisi yok. Sizin cennet diye beklentiniz var. Onların öldükten sonra dirilmek ve nimetlere nail olmak diye beklentisi yok. Sizin öldükten sonra dirilmek ve nimetlere nail olmak diye bir beklentiniz var. Onların cemalullah diye bir beklentisi yok. Sizin cemalullah'a ulaşmak diye bir beklentiniz var. Ve tercûne minallahi mâ lâ yercûn. Siz onların Allah'tan ummadıklarını umuyorsunuz. Siz Allah'tan onların beklemediğini bekliyorsunuz. Dolayısıyla siz elbette onlar gibi olmayacaksınız diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Şimdi biz bir takım böyle kendimize sloganlar bulmuş, onun altına sığınmışız. Ya el aleme bak, yiyor, içiyor, geziyor, tozuyor, kam alıyor dünyadan, her şeyi var filan. Biz Müslümanız, dünyanın nimetlerinden istifade etmeyelim mi? Et, elbette güzel kardeşim ama her şeyi de dünyada bitirip tüketeceğim diye de bekleme. Madem ahirete inanıyorsun, madem sonsuz bir hayata inanıyorsun, madem içinden ırmaklar akan cennetlerin senin olmasını istiyorsun, madem Adn ve Firdevs cennetlerine ulaşmayı bekliyorsun, o zaman bir şey yapman gerekiyor. Yani kendime söylüyorum. Nasıl da ayet-i kerime? Ehasiben nâsu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. İnsanlar sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Şimdi size bir ayet-i kerimeyi bununla bağlantılı arz edeceğim. Ahkaf suresinin 20. ayet-i kerimesi. Ne olur bakın. Diyor ki Cenab-ı Hak, inkar edenler, yani kafirler, ateşin başına getirilince ve yevme yu'radul keferu alen-nar. Ateşin başına getirilince kafirler, ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya ve istemta'tum biha. Onlara şöyle denecek. Size ait olan iyi ve güzel şeylerin tamamını dünya hayatında tükettiniz. Allah Allah.
Size ait olan iyilik adına, güzellik adına ne varsa, nimet adına yani, ne varsa hepsini dünyada yiyip tükettiniz ve onlardan yararlandınız. Yani ahirete bir şey bırakmadınız. Ahirete bir şey bırakmadınız diyor. فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. Şimdi ise yeryüzünde haksız olarak büyüklük taslamanıza ve yoldan çıkmanıza karşılık olarak aşağılayıcı azabı çekeceksiniz. Şimdi bu ayet-i kerimeyi okuyup da gözyaşlarına boğulan sahabe-i kiramdan kimilerinin haberleri ulaşıyor bize. Kıymetli dinleyenlerim, kıymetli takipçilerim, özellikle Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın kalan birkaç dakikalık sürem kaldı. O sürede size kısaca özetlemeye çalışayım. Abdurrahman bin Avf ticarete kabiliyetli, kısa sürede çok kazanan ve kazandığı gibi çok veren, çok cömert bir sahabidir. Yani Mekke'de Medine'ye hicret edince Efendimiz Aleyhisselam her bir Mekkeli'yi bir Medineliyle kardeş ilan ediyor ya. Kardeş ilan ediyor. Abdurrahman bin Avf'ı da Sa'd bin Rebi ile kardeş ilan ediyor. Sa'd diyor ki Abdurrahman'a işte malım, mülküm, bahçem, evim ne istersen al diyor. Her şey ortak seninle. O diyor ki Allah senin malını, mülkünü, evini, barkını sana mübarek kılsın. Dülleni alessuk. Sen bana çarşının yolunu göster. Çarşıya gidiyor, ticarete başlıyor, çok kazanıyor. Sadece bir örnek olsun diye aklımda kalan bir tanesini arz edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyasını değiştirmiş, ebedi aleme irtihal etmiş, vefat etmiş. Böyle bir gün bir büyük ticaret kervanıyla Medine'ye giriyor. 700 develik bir kervanla. Abdurrahman bin Avf 700 develik bir kervanla Medine'ye girince tabi kervanın işte gürültüsü, sesi, def çalanlar filan Hazreti Ayşe'nin kulağına kadar geliyor sesler. Diyor ki bu kervan kimin kervanı? Diyorlar ki Abdurrahman bin Avf'ın kervanı. Hazreti Ayşe o esnada Efendimiz Aleyhisselam'dan duyduğu bir hadis-i şerifi, bir sözü hatırlıyor ve diyor ki ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan Abdurrahman bin Avf'ın sürünerek cennete gireceğini duymuştum diyor. Yani sürünerek bile olsa, öyle anlamamız belki daha doğru. Sürünerek bile olsa cennete gireceğini duymuştum, öyle demişti. Hazreti Ayşe'nin bu sözünü duyan bir kimse koşuyor Abdurrahman'a, diyor ki Müminlerin annesi böyle dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hayattayken senin hakkında böyle buyurmuş. Abdurrahman adeta sevinçten çılgına dönüyor. Böyle yüksekçe bir yere çıkıyor. Üşhidüke ya ummeh enne hâzihil ayr bi ecmaliha ve aktabiha ve ahlasiha fi sebilillah. Bu kervan develeriyle, yularlarıyla, eğerleriyle, sırtlarındaki yükleriyle hepsini bağışladım diyor. Bir seferde 700 develik kervanı, şimdi siz Ankara'ya bile 700 tırlık bir şey girse, ticaret filosu girse, pek çok yerden duyurur yani. Ki Medine 10 bin civarında, belki o günlerde birazcık daha fazla olabilir, nüfusa sahip olan bir şehir. Şimdi bu Abdurrahman, yani bu kadar cömert Abdurrahman, Tebük'te verdikleri falan kayıtlarda var, bakın lütfen. Bu kadar cömert, bir gün çok oruç tutarmış, cimrilikten çok Allah'a sığınırmış. Bir gün böyle oruç olduğu bir günün akşamı birkaç çeşit yemek var demek ki. Böyle iftarını yapıyor, iftarını yapıyor. Gözyaşlarından akan yaşlar sakalından aşağıya adeta süzülmeye başlıyor. Birdenbire böyle hıçkırıklara boğuluyor. Ne oldu acaba diyorlar. Neyin var diyorlar. Ya diyor ben Uhud'a katıldım diyor. Musab bin Umeyr benden daha hayırlıydı. Abdullah bin Cahş benden daha hayırlıydı. Hamza bin Abdülmuttalip benden daha hayırlıydı. Uhud şehitlerinden bahsediyor. Onlar diyor yokluk içerisinde öldüler. Musab'ı ve defnederken üzerine örtecek bir elbise bile bulamadık. Bir bez bile bulamadık. Yarısını elbisesiyle yarısını otlarla örterek defnettik diyor. Şimdi bakın bizim bu ulaştığımız nimetlere. Acaba Allah bütün iyiliklerimizi, benim bütün iyiliklerimi dünyada verdi de ahiretime bir şey bırakmadı mı diye korkuyorum diyor. اَذْهَبْتُمْ ضَيِّبَاتِكُمْ ف۪ي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Bütün iyilikleri, güzellikleri siz dünyada tükettiniz. Ahirete bir şey bırakmadınız diyenlerden, onların arasında olanlardan mıyım ben acaba diye endişe ediyorum diyor. Bundan endişe etmek lazım. Siz acı çekiyorsanız onlar da acı çekiyorlar. Siz onların, inkarcıların beklemediklerini bekliyorsunuz Allah'tan. Siz cenneti, cemalullah'ı umuyorsunuz Allah'tan buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Rabbimiz imanımız istikametinde yaşayabilmeyi, imanımızın gerektirdiği fedakarlıkları yaparak yaşayabilmeyi nasip eylesin her birimize duasıyla. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.